Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Slime Challenge yapıyoruz. Çok yazıyorsunuz ve Slime Challenge yapıyoruz ama normal değil tabii ki arkadaşlar. Bugün yanımda kim var tahmin edin. Annem var yanımda ve böyle nasıl yapacağımızı anlatıyorum size. Böyle on iki falan yazıyor. Mesela buradan böyle çektim, karıştırıyorum, karıştırıyorum, bakmıyorum. on iki çıktı, şunları açtım. Kuradan on iki çıktı. Bunu alıyorum böyle böyle şey döküyorum. Bakalım hangimizin slime'ı daha güzel olacak. Hemen yorumun altına yazın. Bakalım kimin daha güzel slime olacak hiç belli değil. Ya benimkisi, ya ben şu şu e, şu slime şeyini istiyorum. Neydi bunun adı?
Ama, ama, ama belki bana çıkar.
Turuncu. Ama ya. Anneme çıkmasın lütfen ya. Arkadaşlar bana şans gönderin. Lütfen. Sana bir kalp atıyorum size. Hadi başlayalım. Arkadaşlar taş kağıt makas yapalım. Kim başlayacak diye.
Hadi başlayalım. Oley!
Ya! Üç defa.
<laughs> Hayır ama hayır.
Tamam ya, hadi hadi.
Hayır. Çekiyorum. Ay çok heyecanlı. Arkadaşlar çok heyecanlı. Bakalım bana ne gelecek?
Ya çok üzüldüm şimdi arkadaşlar ya. Şans göndermiyor musunuz?
Aldım. on.
on. on, on.
on. Arkadaşlar çok heyecanlı.
Dur dur ben.
on üç. İnanmıyorum. Şunları çevirelim. <gasps> Oo!
Aa, tıraş köpüğü.
<laughs>
Ya biraz paylaşmak var lütfen arkadaşlar.
Tıraş köpüğü geldi.
Ya biraz paylaşmak var lütfen.
Hayır, hayır, çok.
Ben sıkabilir miyim? Sıkmayı ben çok seviyorum.
Hadi sık. Biraz çarkalayalım. Bir dakika. Bir dakika. Çok güzel ya. Şansıma bakın arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Hayır. Dur dur bir dakika.
Şarkı var. Heh.
Ben bol sıkacağım. Bir daha gelmeyecek.
Bol sıkınca hiç e, bembeyaz olur.
Bir daha slime bundan yok biliyorsun değil mi?
Ya.
Bir taneydi.
Ya bir tane. Ya arkadaşlar şunu yine kullanacağım.
<laughs> Bir taneydi.
Bunu da on yapalım.
Hayır, geri koy.
Ya. Ya bari biraz sıkayım.
Hayır. <laughs> Arkadaşlar, Ela mızıkçılık yapmaya başladı.
Tamam, mızıkçılık yapmayacağım.
Çok güzel ya. Çok sevindim. Sıra sende.
Seninki bembeyaz görünüyor. Çok güzel.
Daha dur. Daha neler gelecek?
Açamadım.
Çok heyecanlı.
on altı.
on altı.
Ya! Arkadaşlar ya. Ya bana şans göndermiyor musunuz ya?
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Sabun geldi Ela'ya.
Sabun biraz sıkacağım.
Tamam.
İstediğim kadar, tamam mı?
Tamam.
Şunu şöyle çekeceğim.
<laughs> Çok güzel ya. Arkadaşlar. E, birazcık daha sık bence.
Ya hayır ya. Yoksa sana sıkarım ha.
Arkadaşlar çok şanssız Ela.
Ya arkadaşlar ya.
Çekiyorum.
Şans göndermiyor musunuz ya?
Çekiyorum.
Çek.
Aldım.
Kötü olsun.
Bir. İnanmıyorum. Bir. Bir. Bir dakika.
Bir yok burada. Bir.
İnanmıyorum.
Ya pembe pul çıktı ya arkadaşlar.
Boncuk.
Ya bana hiç ya bana hiç ya bana hiç şans göndermiyorsunuz arkadaşlar ya.
Arkadaşlar pullara bakın. Çok güzel, çok şanslıyım. Bu kadar yeter.
Gözüm kaldı sende ya.
<laughs> Çok güzel oldu ya. İnanmıyorum. Bakar mısınız pullara?
Sekiz galiba. Pas.
<laughs>
Arkadaşlar.
Göster arkadaşlar.
Kız gülme be. Kız gülme.
Arkadaşlara pasını göster. Pasta koyduk içine arkadaşlar. Ela'ya pas geldi. Ve aşırı eğleniyoruz.
Sana da pas gel. Pas.
Ela çok eğleniyor.
Ters görünüyor biraz.
on iki. Ya inanmıyorum, pembe geldi.
Ama belki içinde yoktur. O zaman pas gelir.
Hayır, içinde vardır bence. Var.
Yok.
Var. Evet arkadaşlar, çok güzel.
Ben de yapabilir miyim?
Akrilik boya. Bir damla gelse yeterli.
Geldi geldi geliyor. Geldi.
Tamam.
Oo çok değerli. Karıştırabilir miyim ben?
Ela'yı görüyor musunuz arkadaşlar?
Ya pembeyle pul çok güzel uyumlu oldu ya.
Yalnız. Koy öyle.
Aa, elime tıraş köpüğü gelmiş.
<laughs>
Şanslıyım ha. Şöyle yapayım.
Hadi çek, sıra sende.
Dur dur, tıraş köpüklerini buldum. Nasıl kullanacağımı.
Anne pasta koyalım, pasta koyalım. Pası koydu. Pası kendine geldi.
Bana geldi ya.
<laughs>
Bu ne? Çok merak ettim. Da pas olursa bittim.
Kaç geldi acaba?
Sekiz.
Sekiz.
Ela'nın gözü burada yalnız.
Sekiz, beş,
Buradakilerin farkında değil. Dur bir dakika, bir döndürelim şöyle. dokuz.
sekiz.
Vay.
Vay arkadaşlar ya. Ben bunu en son kullanacağım.
Sim, sim ve e, akrilik boya geldi Ela'ya, yeşil.
Akrilik boyayı ben bir kullanacağım.
Dur bir dakika açalım.
Sekiz aç.
Şöyle sekizi çıkaralım üstünden.
Şu, şunu en son kullanacağım.
Akrilik en son mu? Şöyle yapalım.
Biraz daha alacağım. Yeşil olacak herhalde.
Ama ya başka şeyler de gelirse hepsini ondan koymasaydık.
Oo, kaşık battı arkadaşlar.
Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, sıra bende.
Ya arkadaşlar ya.
Ellerime bak. Ela yaparken benim ellerim de battı. Bakalım. Alıyorum. Beş. Beş Ela.
Beş. Dur şunu şöyle koyabilir miyim masaya?
Kuzum bırak oraya içine. Üç. Oo.
O senin rengini değiştirir.
Olsun.
Çünkü e, şey e, koyu bir renk.
Olsun. Ay. Ela'nın gözü kaldı. Gördünüz mü?
Nazar değdi.
Evet. Hepsini sıkacağım. Ne gelirse hepsini sıkacağım.
Dur. Sık ben. Ben bir sıkabilir miyim?
Bırakır mısın?
Oo.
Bırakır mısın lütfen? Benim bunlar.
Hmm.
Hmm. O bir de e, şu neydi şunun adı Ela?
Şunlar mavi sim ve
O suyu. Suyun adı neydi?
e, boraks.
Ah bir de boraks gelirse var ya arkadaşlar.
Ya boraks. Ya arkadaşlar boraks olmazsa ben boraks istiyorum ya. Tamam.
Arkadaşlar böyle bir şey yok ya.
Elime de hep aa.
Şöyle ters dönsün.
<laughs> Islak mendil vereyim mi?
Benim elim de aynı. Sende sıra. Ela sadece attığı yeşil boya ve sabun. <laughs> Başka hiçbir şey atamadı henüz. Çok şanssız. Pas gelirmiş.
Dört.
Dört.
Oo.
Oo.
Ah.
Arkadaşlar çok fena.
Arkadaşlar,
Çok güzel oldu.
arkadaşlar bana da şans gönderdiniz şimdi. Size aferin valla.
Size aferin vallahi.
Allah. Oo köpük. Ah. Tamam. Bu kadar yeterli.
Kapağını kapat. Ters dön. Kapağını kapat.
Sana yardım ettim.
Kapağını kapatamadığım için şöyle koyacağım. Uy arkadaşlar, renge bakar mısınız? Ya ama yeşile döndü ya. Benimkisi olmaya başlamış ha.
Evet, açık yeşil oldu seninki.
Açık yeşil değil.
Benimki pembe oldu arkadaşlar. Ela'nın da.
Biraz da maviye,
Evet ama mavi, mavi de.
mavi şeye döndürmedi.
Bak bana boraks konulmasa da biraz katılaştı.
Ya seninkisi çok pofuduk oldu.
Şimdi boraks gelirse var ya olay.
Ay!
Şimdi bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Benimkisi olmaya başladı.
Evet, bana ne gelecek acaba?
Boraks gelsin bana. Yedi gelmesin.
Aldım. İnanmıyorum.
On yedi.
on yedi.
En sevdiğim.
Nerede en sevdiğin sabun geldi arkadaşlar ya.
Hayır, sabun da güzel düzeltiyor.
Ay, nerede düzeltiyor? Birazcık daha mı koysam? Çok iğrenç bir şey oldu.
Düzeltiyor.
Bunu oraya koyar mısın?
Fena güzel düzeltiyor.
Şansa bak ya.
Güzel oluyor hem de.
Vıcık vıcık bir şey olacak arkadaşlar bu ya. Pembeden bir değişik bir pembe oldu bu arkadaşlar.
De mor.
Mo, e, mora da döndü.
Mora döndü biraz.
Evet. Hadi sen de sıra.
Pullar yok.
Bakalım Ela ne çekecek? Hemen direkt aldı Ela. Al aç bence.
Ya ben değiştireceğim.
Aç aç, değiştirme.
Aa, değiştirmek istedim. On bir.
Ama öyle yaparsan bir daha konuşmam seninle.
On bir.
Pas gelmiş. Ela onu değiştirdi arkadaşlar. Haksızlık yaptı. Oraya niye koyuyorsun?
<laughs>
Hemen açıp gördü pas geldiğini. Bir daha yaparsa oyun dışı olacak.
Ha.
Sadece sabun ve yeşil. <laughs>
Ya yeşil bence dönmeyecek ya.
Bakalım.
Ya dokuz gelsin, mavi olsa bari ya. Yeşil, yeşilimsi.
Bakalım. Karıştırıyorum. Sizce? O on dört arkadaşlar.
Bebek yeşil olsun.
İnanmıyorum. İğrenç.
Al. Hepsini dök.
Hepsini değil.
Tamam, istediğin kadar ya.
Hepsini değil. Kinetik kum.
Kinetik kum.
Pardon. Iy. Yalnız benim renklerin uyumuna bakar mısınız?
Ay.
Mor, pembe, Ela'nın da şansını yeşil. Böyle bir şey olamaz. Yeter, yeter, yeter.
Şunları da şöyle.
Hayır, yeter, koy.
Tamam, bunları da koyuyorum.
Bayağı bir koydu. Ya nasıl bir şey olacak ya?
Ama yine de güzelleştiriyormuş.
Nerede güzelleştiriyor? Şimdi Ela'cığım bu çok güzel bir şey oldu değil mi? Bence.
Bence de.
Hadi bakalım çek, sana ne gelecek?
Çok az kaldı.
Şansa.
Bu sefer yapmayacağım o şeyi.
Üç.
Üç. Ama oraya niye atıyorsun?
Vay. Ah.
<laughs> Üç geldi.
Ya ama yine de
Ya yine yeşil. Ela.
bana şans yeşil geliyor.
<laughs> Ela'nın şansı bugün.
Değişmeyecek herhalde.
Bence de. Benim mavim alta çöktü biraz daha. Onu da koyacağım. Mavimi bekletmiştim. Ters döndürüp. Bence sen de ters döndür. Altına akıyor.
Ters mi döneyim şöyle yani.
Evet.
Ama şunu alamadım.
Böyle ters döndürerek koyarsan altına akıyor.
Şunu da şöyle yapayım.
Ay sıra bende arkadaşlar. Hazır mıyız?
Aa, benimkisi bir şey dönmeye başladı.
Ay Ela'nın bakar mısınız? Çok güzel olmadı mı? Aslında bu renk benim, bu renk Ela'nın. Normalde. Arkadaşlar öyle güzel oldu ki. Bakar mısınız benimkine?
Sıra bende.
Hayır bende. Şimdi yeşili sen çektin lütfen.
Aa, evet.
Yeşili sen çektin.
Benimkisi güzelleşmeye başladı.
Benim şansım. Yedi istiyorum. İnanmıyorum.
Değiş!
İnanmıyorum.
Ah. Ah.
Ya inanmıyorum ya.
Değiş. Ah.
Ben çok mutsuzum şu anda. Ama bu renk benim rengim zaten. Ben bu rengi çok sevdim.
Ben de bu rengi çok seviyorum.
Ela da o rengi seviyor. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar.
Ya kinetik kum var bunun içinde ya.
Evet, o kötü. <laughs> Kinetik kum. Sıra sende Ela. İnşallah pas gelir.
Ee, arkadaşlar ufak bir kaza oldu ve yeşil boya buraya geldiği için ufak bir kaza olduğu için ben de bir üst değiştirdim. Şimdi devam edebiliriz. Bende miydi? Pas geldi bana sende.
Pas geldi. Bende. Şimdi bakalım arkadaşlar ne gelecek. Şunu alacağım. on üç.
Evet. Sarı boya.
Yalnız bak bana geçti.
Sana geçti. Sen şanslıymışsın.
Hayır bak bana geçti. Sarı ve yeşil kullanıyordun. Sarı ve yeşil gel <laughs> yeşil sarı geldi. Görüyor musun? Yani açılmıyor. <laughs> Arkadaşlar açamıyorum. Açamıyorum.
Ben başlayayım hemen.
Ay fazla koydum. Yine pas gelirmiş. Ya da değiştir gelirmiş.
Yedi.
Hii. Dur yavaş. Yavaş. Yavaş.
Arkadaşlar.
İnanmıyorum.
Vallahi inanmıyorum yani.
Gerçekten. Bana bir şans geldi ya.
Ne olacak şimdi?
Arkadaşlar şans attığım için bir like atar mısınız?
<laughs> Arkadaşlar lütfen bana da like atar mısınız? Aslında o benim şansımdı. Lütfen.
Aa, benimkisi oldu bile.
Benim şansımdı. Ela'nın şansına bakar mısınız? Şimdi bu Ela'nın şansına geldi. Tamam.
Benimkisi oldu galiba.
Karıştır. Ela'nın oluyor zaten arkadaşlar. Yani yardım edeyim mi?
Üç tane. Oh, oldu. Ha, evet. Oh. <laughs>
Ama tıraş köpüğü az koymuşuz ya.
Tıraş köpüğü biraz daha koyabiliriz aslında.
Evet, senin şansına istersen koyabilirsin. Bu senin şeyin.
Bir bakayım. Çek.
Bence yeter.
Biraz daha. Tamam. Ha, şurada da kaldı onda. Güzel olmadı mı arkadaşlar? Bir tane daha koysan yeterli.
Tamam. Bir tane daha koydum. Kendine göre hemen karıştırman lazım ama. Bir iki damla da kendime damlatayım.
Of.
Bana gelmedi. Çok üzgünüm.
Aa, damlatabilirsin çünkü seninkisi olmaz yani.
Ya şuna bakar mısınız? Çok güzel oldu.
Arkadaşlar. Benimkisi oldu.
Ama iyice karıştırman lazım. Daha bitmedi. Bitmedi arkadaşlar. Daha çok şey var. Bakalım. Üç pasta çıktı mı?
Ya bana dokuz gelsin. Ay dokuz gelmesin ya.
Üç pasta çıktı mı?
Bilmiyorum ki.
İnanmıyorum.
Pas.
Pas geldi. Ya ben niye şom ağzımı açıyorum? Yani bilemiyorum. Nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir slime olacak arkadaşlar? Bu olamaz ki.
Dokuz ya. Ben bunu kullanmak istemiyorum.
Ama birazcık koymamız lazım.
Kullanmamız, kullanmamız gerekli olmuyor.
Hayır.
Hayır, öyle bir şey olmuyor.
<laughs> Bir dakika, sen bu simi bunun için atmamıştın değil mi?
Evet.
O sim benim. Atmadın, daha sonra kullanacağım dedin.
Hayır. Sonra kullanacağım dedim.
O sim benim.
Ben de bunu böyle atıyorum minik.
O sim benim, benim benim.
Bunu böyle açma bence. Şöyle minik minik atabilirsin bak.
Arkadaşlar attığı şeye bakar mısınız?
Ne var?
Her yeri sim olacak, her yeri. Benim de yeşil sim.
Uyumlu oldu ha.
E, kaşığın hepsini oldu.
Çok karışık bir şey oldu ya. <laughs> Ağlamak istiyorum. Üç tane kaldı sadece. Bakalım.
Benimkisine bakın.
İki. İşte budur. Ela'nın beklediğini alıyorum.
İki tane kaldı, o da pas.
Hayır, paslar çıktı. Üç tane pas koymamış mıydık içine?
Evet.
Oo.
Altı.
Altı mı? <laughs> Diş macunu.
Minik.
Hayır, minik yok. Bana ne?
Hayır.
Sen, sen çok bana şey yaptın ha.
Tamam. Biraz.
Şuraya bak ya. İnanmıyorum, çok güzel arkadaşlar.
Şu kadar yeter mi? Bu kadar yeter mi anne?
Koy birazcık daha. Hayır ya Ela'cığım.
Ya. Aa, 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 tamam yeter. Ya yeter.
Tamam, gelmedi ki, bir dakika.
Ya. Çok kötü.
Ay, sana bakayım derken bunu da içine soktum yanlışlıkla arkadaşlar ya. Çok üzüldüm.
Neyin içine soktum?
Bunun içine.
Arkadaşlar ya bana şans gönderdiniz yine ama yine aldım. Oh,
İnanmıyorum, çok kötü oldu.
Mükemmel oldu. Ben artık kaşıklayabilirim galiba.
Kaşıklayabilirim.
Ay, kaş ay kaşıklayabilirim.
Kaşık. Son bir tane kaldı.
Son bir tane kaldı.
O da bu.
Benim. Ay senin. on beş. Baksana ya. on üç bak çık.
Biberon temizleyici. İnanmıyorum.
Bakayım. Evet on beş.
on beş. Hmm. Gördüğünüz gibi çok kötü oldu.
Şimdi bor boraks biraz daha bana katıyor. Bu ne oldu böyle?
Siz bakar mısınız?
Boraks. Boraks ben bir tane daha kat.
Sen bunu şimdi elle girişmen lazım.
Tam girişim.
Hayır. Birazcık eline şey sür.
Krem sürdük.
Ya benim çaktırmayın.
Tam koyabilirsin.
Evet, boraks yoksa olmayacak arkadaşlar.
Yani hani biraz yoktu derken döküldü.
Mecburen koymam gerekiyor. Yoksa olmayacak.
Ben girişiyorum.
Giriş hadi.
Bu ne? Bu olmamış.
Biraz daha boraks koyalım.
Tamam. Bu olmamış. Bunu biraz daha karıştırmamız lazımdı.
Kaşıktakileri al.
Arkadaşlar. Çok güzel. Ama her yerim. Oo, oo, oo.
Karıştır, karıştır, karıştır. Arkadaşlar çok güzel olacak. Benim yeşil, onun da
Pembe.
ve mor karışımı bir şey oldu.
O mor, bu mor. Arkadaşlar slime'ı iyice yoğurmak lazım. Baksana.
İnanmıyorum. Üstüme geldi.
Ee,
Ee, inanmıyorum.
neyse.
Neyse.
Aynen üzerine.
Aynı anda.
Anne kız olduğumuz belli değil mi?
Evet.
Şimdi ben birazcık böyle ben de girişiyorum arkadaşlar.
Pulları da alayım.
Krem. Krem sürersek elimize fazla yapışmaz.
Evet.
Evet, çok değişik bir şey oldu. <laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Evet. İyi, içine her şey karıştı. Sabun, mabun.
Arkadaşlar.
Evet, Ela'nın başladı. Biraz daha yoğurman lazım. Ne kadar yoğurursanız o kadar güzel olur.
Evet, baksana benimkisi oldu.
Evet, Ela'nınki oldu.
O zaman şunu şöyle çekeyim mi?
Ee, tıraş köpüksüz böyle oluyor genelde zaten.
Ama tıraş köpüksüz de oluyormuş.
Evet, oluyor ama o böyle şey olmuyor. Seninki gibi açılmıyor.
Arkadaşlar. Bakın şimdi.
Bence benimki daha güzel. Tam sinir, stres atmadık arkadaşlar. Çıtırt.
Bakın arkadaşlar.
Evet, Ela'nın daha güzel. Evet, benim de oldu zaten.
Arkadaşlar.
<laughs> Ela geldi arkadaşlar.
<laughs> Çok sert. Oh, çok sert. Oh, biraz daha pul atabiliyor muyum?
Evet arkadaşlar, slime'larımız benimki çok kötü oldu. Çünkü içinde köpük yok. Sadece hani e, oyun oynamak için oluyor ya böyle.
Biraz köpük vereyim ya. Kıyamadım anne ya.
Yok aşkım. Sadece oyun oynamak için böyle e, şey yapıyorlar ya, köpüksüz de oluyor aslında slime. Sadece Ela'nınki gibi olmuyor böyle. Köpüklü olunca genelde şöyle olabiliyor. <laughs> Yumuşacık. Böyle hani stres atmak için o şey yaparlar ya.
Anne çok stres atmak için.
Onlar gibi oldu. Evet arkadaşlar, çok üzgünüm. Benimki fazla güzel olmadı. Böyle katı bir şey oldu. Ela, Ela şampuanı <laughs> doldurdu da doldurdu. Ama hala değişik bir şey oldu. <laughs> Evet.
Onun yani kötü olurdu. Benimkisi olurdu.
Evet. Götür bakalım. Dur bir dakika.
Aa, hayır.
Dur. Evet Ela.
At, atmıştım.
Bir kere de ben yapayım mı?
Ya ama bu çok kötü o. E, paraşüt atılmıyor bununla.
Nasıl atılmıyor? Bak şimdi bana bak.
Atılmıyor işte.
Sana öyle geliyor. Bak şimdi. Yani içinde e, şeyler var diye atılmaz. Hemen yırtılır. Neydi bunların adı? İçine pul mecburen geldi.
Ay şu.
Dur bebeğim. Bekle. Pullar var diye. Çekil Ela. Hop. Olmadı, yırtıldı. Evet, pullar yırtıyor.
Bana versene.
Uuu! Ela yapamamış arkadaşlar. Bakın. Paraşüte bakın şimdi.
Seninkisine bakalım.
Paraşüt.
Bunu yapamamış Ela. Bakın nasıl uzuyor. Hop. Bildiğiniz paraşüt.
Yapamamış ne alaka?
<laughs> Olmuyor diyorsun ya. Hadi sen de belki onu şey yaparsın.
<laughs>
Ela da onu düzeltirmiş. Var ya. Olay olay. Bu e, şey yaptıkça, yoğurdukça düzeliyor. Şöyle çektirirsek hop iniyor aşağıya. Bakın biraz uzun. Aslında ben bayağı boyum kadar uzatabilirim bunu Ela. Bak masa gibi hop. Yapabilirim aslında. Biliyor musun?
Demek ki yetenek bende değilmiş bu paraşütün.
Çıtır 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 çıtır. Ben de sende. Bak şimdi yapabilirsin. Krem girince daha güzel oldu. Onu bana bırak. Aa, çok güzel yapmışsın. Bravo sana. Şimdi bak böyle önce düzelt. Evet, evet, tamam. Şimdi yanlardan tut. Aşağı doğru salla. Evet. Salla salla, çalkala çalkala. Biraz daha salla, biraz daha yukarıya yukarıya. Şimdi at yere. Olsun. Bu da şeye benzedi. Kurbağaya. <laughs> Kurbağa ayaklarını atmış gibi.
Kurbağa.
Benimki olmadı arkadaşlar. Ben çıkıyorum. Sizi Ela ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bakalım nasıl olmuş. Son kez göstereyim. Arkadaşlar.
Çok güzel.
Şimdi ben bir tane atabilir miyim acaba?
Vay.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Şey, e, bu oyunun devam, bu oyunun e, farklısını çekeceğiz. Oyları kime veriyorsanız aşağı yorumlara yazın arkadaşlar. Hemen yazın. Sizi çok seviyorum. Bum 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 bum. Bye bye.